Sevgili öğretmenlerimiz, hep beraber olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Hepimizi sarsan bir travma yaşadık. Kimimiz doğrudan buna maruz kaldık, kimimiz aynı ülkenin içinde bunun acısıyla sarsıldık. Elbette yetişkinler olarak da bunun yoğun duygularını yaşıyor, izlerini taşıyoruz. Ancak çocuklar bu durumdan yaşlarına ve kişilik özelliklerine göre farklı olmakla beraber biraz daha fazla etkileniyor. Anlamlandırmakta zorlandıkları bir kaosun içine düştüler. Güvenleri sarsıldı. Yeniden yere sağlam basabilmeye ve güven duyabilmeye ihtiyaçları var. Bu nedenle siz öğretmenlerimize herkesten biraz daha fazla görev düşüyor. Kendiniz de bu sürecin içinde ve yoğun duygular yaşarken kolay değil, biliyoruz. Ama çocukların, öğrencilerinizin size şu dönemde çok ihtiyacı var. Bu nedenle bu küçük videoyu sizler için hazırladık. Zaten bildiğiniz bazı konuları hatırlatmak ve belki biraz ilham vermek için. Burada genelde işe yarayacak temel bilgiler olmakla beraber ana mesajlarımız okul öncesi ve ilkokul çağı çocukların ihtiyaçlarına yönelik olacak. Her şeyden önce hepimiz insanız. Siz de öylesiniz. Çocuklarımız da öyle. Kırılganlıklarımız var ve çok ağır bir afet yaşadık. O yüzden yaşadığımız tüm duygular, verdiğimiz tüm tepkiler olağanüstü bir duruma verdiğimiz olağan tepkiler. Bunların normal olduğunu bilin. Bir de unutmayalım ki yaşanılan travma aynı olsa da travmaya bağlı düşünce ve algılar, dolayısıyla verilen tepkiler kişiden kişiye farklılık gösterir. Bu elbette çocuklar için de böyle. Özellikle travmaya maruz kalmanın yanı sıra yakınlarını, ana babalarını, birinci derecede onlara bakım verenleri kaybeden çocukların yaşadıkları yasla başa çıkarak hayatlarına devam etmeleri yıllar alabilir. Lütfen unutmayın sevgili öğretmenlerimiz. Acele etmemek zorundayız. Dilerseniz bir ilk derste neler yapabileceğimize bakalım. Öğrencilerimizle ilk bir araya geldiğimizde onlara hiçbir şey olmamış gibi davranamayacağımıza göre ilk anda neler söyleyebiliriz? Önce yaşadığımız depremin ne olduğunu anlatalım. Unutmayın, siz onların bilgi almak için en güvendiği insansınız. Bir doğa olayı olarak depremi anlatırken yaş gruplarına göre basitleştirmek veya biraz daha detaylandırmak zaten sizin uzmanlık alanınız. Örneğin deprem tıpkı kar, yağmur, rüzgar gibi bir doğa olayıdır. Dünyanın farklı yerlerinde bu doğa olayları zaman zaman çok kuvvetli yaşanabilir.
Bu da dünya üzerinde yaşayan canlıların etkilenmesine neden olur diyebilirsiniz. Örneğin okyanus kenarlarında büyük kasırgalar, kutuplarda aşırı soğuklar, çöllerde aşırı sıcaklar olabiliyor. Bizim bulunduğumuz coğrafyada da deprem riski var. Deprem olduğunda binalar yıkılabiliyor, içindeki canlılar zarar görebiliyor, yaralanmalar bazen hayatlarını kaybetmelerine neden olabiliyor insanların. Biliyorum, hepiniz korktunuz, üzüldünüz. Bu duyguları hissetmeniz çok normal. Bunu yaşadık, şimdi birlikteyiz, güvendeyiz, birlikte önlemlerimizi alacağız. Her konuda yardım edenler var. Birlikte bu yaşadıklarımızı atlatacağız demeniz başlangıç olarak ortak düşüncede ve duyguda buluşmanızı sağlayacak çocuklarınızla. Sonra da çocuklarımızı çok iyi gözlemleyerek ne durumda olduklarına bakacağız. Ayrıca deprem yaşamayan bir bölgedeyseniz ve sınıfınıza deprem bölgesinden gelen öğrencileriniz varsa sınıfınıza mutlaka tanıtın. Tüm sınıfın gelen misafir öğrencilere hoş geldin demelerini sağlayın. Ve unutmayın, travma sonrasında çocuklarımız dikkat toplama, motivasyon sorunları, öğrenme zorlukları yaşayabilirler. Olayları anlamlandırmakta zorlanabilirler. Her çocuk aynı olmasa da bu durum yaygın olacağı için ders programlarını çocuklara göre esneklik sağlayarak hazırlamak önemli. Bir önemli noktayı daha başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Çocukların şu anki temel yaşam ihtiyaçlarının sağlanmış olduğundan, barınma sorunları, gıdaya erişim gibi temel meselelerinin çözüldüğünden emin olmamız gerekiyor. Bu ihtiyaçların karşılanmış olduğunu varsaymayın. Her çocuğun nerede yaşadığını, karnının aç olup olmadığını bilmeniz, çocuğun temel güven duygusunun gelişmesi açısından da çok önemli. Amacımız çocuğun yaşama yeniden uyum sağlamasını mümkün kılacak güveni, becerileri, kontrol duygusunu kazanmasını sağlamak ve yeniden çevresiyle ve dünyayla yakınlık kurabilmesi için algı sistemlerini onarmak olacak. Bunun için öğretmen olarak yapabileceklerinizi dört ana başlıkta topladık bugünkü videoda. Bunlardan ilki duygu düzenlenmesi becerilerinin onarımı. Neden bahsediyoruz? Travmaya bağlı duyguları tanıma, anlama ve ifade etme yoluyla strese karşı tolerans geliştirebilmeyi öğrenecek çocuklarımız. Burada elimizde sizin de çok iyi bildiğiniz önemli bir aracımız var. Oyun. Oyun çocukların kelimeleri, lisanı, Özellikle travmada çocuklar iç dünyalarını, duygularını oyunla anlatıyor. Çocuğa oyun oynaması için alan açmak, ona kendini ifade fırsatı vermek demek. Sadece okul öncesinde değil, ilkokul çağında da oyun çocuğun ruh sağlığının gıdası. Bunu lütfen unutmayın. Oyun sayesinde çocuğun bu süreci nasıl anlamlandırdığını anlama fırsatımız oluyor. O da kendi duygularını tanımlayarak, o duygulara temas ederek yaşadıklarıyla baş etmek yönünde büyük bir adım atıyor. Unutmayın, bu dönemde amacımız öğretmek değil sevgili öğretmenlerimiz. İyileşmek, birlikte iyileşmek. Önceliğimiz çocukların hayata tutunmaları, ruh sağlıklarının iyi olması. Hemen öğretme odaklı bir tavra bürünmeyin lütfen. İhtiyaçları olan zamanı onlara tanıyın. Ayrıca rutinleri sağlamak çok önemli. Hayatlarının rutinleri oturursa kendilerini daha güvende hissetmeye ve hayatlarının ritmini bulmaya başlayacaklar. O yüzden lütfen rutinleri oturtun. Bu süreçte onlara hayatlarını anlatacak oyuncakları verebilmemiz kolaylaştırıcı olacak. Özellikle bu ahşap yapboz oyunları, yani bozup yeniden yapabileceği oyuncaklar onlara çok iyi gelecek. Resim yapmalarını teşvik etmek, resimler aracılığıyla kendilerini ifade etmelerine olanak sağlamak, yine hamurlarla oynamak onlara iyi gelecek. Yaratıcılıklarını teşvik edin. Bazı şeyler klişe belki ama gerçekten işe yarıyor. İkinci sırada ego kaynaklarının onarımı var. Travma sonrası stres belirtileriyle başa çıkma, karar verme ve sorun çözme becerilerinin geliştirilmesinden bahsediyoruz. Egonun güçlenmesi derken. Tıpkı yetişkinlerde olduğu gibi çocukların kontrollerinin hiç olamadığı bir süreç yaşadık. Bu da egolarını zayıflattı doğal olarak. Kendilerini aciz, korumasız ve yetersiz hissediyorlar. Kontrol duygusunu yeniden kazandırabilmemiz çok önemli. İşe bedenden başlamak gerekiyor. Önce kendi bedeninin farkında olmasını ve kontrol edebildiğini fark etmesini sağlamak iyi gelecektir. Yine oyunlara başvuracağız. Bize oyunlar bu fırsatı verecek. Özellikle yoğun yaşadığı duyguları da dışa vurmasını sağlayacak, büyük hareketler yapabildiği oyunlar için onlara imkan sağlayalım. Koşabildiği, zıplayabildiği oyunlar bedeninin farkına varmasını ve kontrol hissinin kuvvetlenmesini sağlar. Ortamın güvenli olması elbette çok önemli. Onu sağlayacağınızdan eminim.
Oyun süreci hem bu kontrol hissini hem oynarken çeşitli kararlar vererek, işte topu şu tarafa atmak, bu arkadaşına pas vermek gibi onu sonuca ulaştıracak, çözüm üretebilmesine fırsat yaratacak ortamlar sunar. Bunlar egoyu güçlendirmekte işe yarayacaktır. Dışarıda oyunlar oynamanız, inanın onlar için bulunmaz bir şey. Aktif olmalarını teşvik edin. Dışarıda, doğada, önümüz bahar, çocuklarınızla birlikte zaman geçirin, oyunlar oynayın. Evet, egonun güçlenmesinden sonra üçüncü olarak kişiler arası ilişkilerin onarımından bahsediyoruz. Güven hissinin zedelenmiş insan ve dünyaya dair görüşlerin de onarılması gerekiyor. Yine size çok iş düşüyor. Çocukların hayatındaki önemli insanların sürekliliği hayati önem taşıyor. Siz bunlardan birisiniz. Öğretmenler bu süreçte ebeveynden, bakım verenden sonra en önemli figür. Bu yüzden aynı öğretmenle devam etmeleri kritik, devamlılığınızı sağlayın. Ayrıca sizi hep izlediklerini unutmayın. Siz de üzülebilirsiniz, ağlayabilirsiniz. Sizi görmeleri bu duyguların yaşanmasının da normal olduğunu kabul etmelerini sağlar. Doğal olun. Bundan asla vazgeçmeyin. Hikayeler burada size yardımcı olacak. Terapötik, iyileştirici hikayeler anlatın. Bazen ucu açık hikayelerde onların tamamlamasına izin verin. Onları cesaretlendirin. Birlikte inanılmaz hikayeler yazacaksınız, göreceksiniz. Dördüncü maddemize geldik. Hayatı yeniden yapılandırma. Hayata anlam katma, amaç bulma ve diğerlerinin iyiliğine katkıda bulunarak bağ kurma. Buna gerçekten ihtiyaçları çok. Bu daha büyük yaş grupları için belki biraz daha anlam ifade etse de her yaş için son derece önemli. Özellikle bir işe yaradıklarını fark ettirecek etkinlikler tasarlayın. Bir kediyi beslemek, çiçekleri sulamak gibi çok basit eylemler bile iyilik yapabildiğini düşünmesini sağlayacak ve kendini yararlı ve iyi hissettirecektir. İyilikte örnek olun. Hep beraber güzel hayaller kurmak mümkün. Buna engel bir durum yok. Ortak bir gelecek için umut etmeyi aşılayın. Olumlu paylaşımlar yapın. Bunlar her yaşta insanlar için hayati önemli. Siz de umut edin, ettirin. Bir önemli hatırlatmada bulunmak istiyorum. Gerektiğinde uzmanlara yönlendirmeyi ihmal etmeyin. En ağır yas tepkilerini verenlerin çocuklarını kaybeden ebeveynler ve ebeveynlerini kaybeden çocuklar olduğunu biliyoruz. Bu tip travmatik kaybı olan kişiler için kısa dönem destekler yeterli olmayacaktır. Sınıflarınızda, gruplarınızda böyle çocuklar varsa onları uzmanlara yönlendirmeniz ve bu konuda yardım almalarını sağlamanız çok önemli.
Evet sevgili öğretmenlerimiz, son söz olarak size şunları söylemek istiyorum. İnsan beyni doğası gereği hayatta kalmaya programlıdır. Bu yüzden yaşadığımız en zor olaylarla başa çıkabilme gücümüzü de içimizde taşıyoruz. Travmalar sonrası kalıcı psikolojik rahatsızlıklar gelişmemesi için psikolojik dayanıklılığın artırılması gerekiyor. Bunun için uygun zamanda verilen psikososyal destekler hayati önemli. İşte o yüzden bugün size her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Bunun için de size minnet duyduğumuzu bilmenizi istiyoruz sevgili öğretmenlerimiz. Hepinize kolay gelsin.